Sizce nasıl gidiyor çocuklar?
Felaket. Birbirlerini koklamıyorlar bile. Alvin, Dave'in ne dediğini...
Dini
Dave'in şu anda bir aşk doktorunun yardımına ihtiyacı var.
ve asistanının.
Sen nereye gidiyorsun?
Biliyor musun? İki arkadaş yemek yiyip takılıyor. Sonra karşı taraftan hiç baskı yok. Her şey normal.
Oh, baby.
Ee, benim teyp hep yapıyor bunu. Sanki kendi beyni varmış gibi. Ee, ne diyordun sen?
Aa, hiç hiçbir şey. Sadece buraya geleceğim için biraz gergindim. Bunun özel bir gece olacağını düşünürsün diye endişelendim.
Özel bir gece mi? <laughs> Yok canım. Ee, şey kablolar biraz bozuk da o yüzden.
Belki bir elektrikçi çağırsan iyi olur.
Ee, <clears throat> hayır hayır. Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim.
<laughs> Peki.
Ee, bir saniye izin verir misin bana? Sigortaya bakıp geleyim hemen. <laughs> Hey! Bakın ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Alvin!
Nefes kontrolü.
Alvin nerede? Oo!
Dave, iyi misin?
Her şey yolunda. Neden yaptın bunu?
Yardım etmeye çalışıyordum Dave. Sarımsak kokuyordun.
<laughs> Yardımınızı istemiyorum. Her şeyi berbat ediyordunuz. Galiba gözüme bir şey kaçtı.
Gel, bir bakayım. Evet, kötü görünüyor gerçekten. Kırmızı olmuş. Ne oldu ki? Neydi o?
Aa, ben fare gördüğümü sandım da.
Fare mi?
Herhalde yoktur bir şey. Hadi yemeğimizi yiyelim ha? Yarın haşere avcılarını çağıracağım. Aa!
Hop şiki baba, şiki baba.
Ne, ne oldu?
Claire.
Dave!
<laughs>
Dave!
Seni tamamladığını söyle kıza, çok işe yarar.
Dave ne yapıyorsun sen?
Bağladın kızı Dave.
Dave, bu yaptığın Dave bırak artık.